Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Ayşe? Dur şuraya geçelim. Kenan Bey'i ben ilk defa böyle gördüm. Adam sarsıldı, çok tuhaf oldu yani. Ölüyor mu sandın biliyor musun? Doktorlar geldi bir şeyin yok diyor, hala onlara da inanmıyor. Ya koskoca Kenan Baran bu. Ulu orta rezil olmak kolay değil ya. Ölüm gibi bir şey onun için ha.
Tabii.
Ayşe. Ah be, ah be, ah Kenan Bey be.
Ah ah İsmail ya. Az buz olaylar mı bütün olanlar ha?
Değil, değil.
Yok ya, herkese de rezil oldular.
Herkese.
Handan Hanım çok kötü oldu. Ya bana hiç kal demez biliyorsun. Dün gece kalmamı istedi. İlk defa bu gece kal Ayşe dedi.
Ayşe senin burada dün gece burada kalman çok iyi oldu. Benim için de çok iyi oldu. Ama olan kime oldu biliyor musun? Fadi oldu. Zavallı Fadi. Ben onu uyardım. Yapma Fadi, çok üzülürsün dedim. Dinlemedi beni. Ya sen ne sanıyorsun? Kenan Baran Handan'ı boşayıp seninle mi evlensin?
İsmail sen ne diyorsun ya? Sen bu kızla Kenan Bey'in arasında olanları biliyor muydun yoksa?
Yo. Fadi! Yapma.
Efendim?
Çok üzülürsün Fadi. Ya ben Fadi'nin Kenan Bey'e olan ilgisini anladığım yıllar önce dedim ki bu bir şeye dönüşmesin. O yüzden uyardım ben Ayşe. Ayşe, ben de dün gece öğrendim Ayşe.
İsmail.
Geliyorum Kenan Bey. Hazırlasana
Elini indir. Bekle.
ilaçlarını da koy.
Beklesin, dur. Kesin öyle olmuştur.
Eline koymasın.
İsmail.
Geliyorum Kenan Bey.
Portakal suyu da koyuyorum.
Koy, tamam koy.
Handan yok tabii, sana kaldı bu işler.
Estağfurullah Kenan Bey. Kahvaltınızı getirdim ben. Doktorun yazdığı ilaçları da getirdim. Yedikten sonra içersiniz, olur mu?
Yemeyeceğim, iştahım yok. Bırak orada. İsmail. Gel. Ayşe orada mı?
Ayşe aşağıda.
Fadi aradı mı seni?
Ne?
Fadi aradı mı seni?
Aramadı Kenan Bey.
Bak. Özür dilemek için bile aramıyor. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum Kenan Bey.
Sen aradın mı onu?
Ben aramadım Kenan Bey.
Niye aramıyorsun ya?
Niye arayayım ben Kenan Bey?
Hani bir Fatoş Hanım bu yaptığınız çok ayıptı mı diyemedin yani.
Kenan Bey benim hiç aklıma gelmedi böyle bir şey söylemek. Özür diliyorum sizden.
Ve ara bir ara da yokla bakalım ne oluyor orada.
Şimdi mi arayayım?
Ara.
Kenan Bey'e ne diyeyim? Aradım mı?
Ya bana mı soruyorsun? Ne diyeceksen de be onu ben mi söyleyeceğim yani sana?
Yok, estağfurullah.
Bir ara bak bakalım.
Çalıyor.
Açmıyor. Bir daha arayayım mı?
Ara.
Açmıyor Kenan Bey.
Ne anlattık o?
İyi misiniz Kenan Bey? Ne oldu?
Ben kötüyüm. Benim başım bir tuhaf, midem bulanıyor, bağırsaklar marsaklar. Bir şey var içeride, ben hiç iyi değilim yani, bu hiç ayrı alamet değil.
Ne yapayım Kenan Bey? Ne?
Sen git bizim Asım'ı çağır, doktor gelsin hemen. Bunlar kesin tetkiklerde falan bir şey atlatar. Ben burada sakin sakin ölüyor olabilirim. Çabuk çağır gelsin.
Allah korusun Kenan Bey. Ben hemen gidiyorum Kenan Bey.
Çabuk ol.
Gidiyorum.
Çabuk.
Alo Güllü abla.
Alo Gülay.
Var mı haber?
Yok Gülay, arıyorum arıyorum açmıyor.
Ben de arıyorum, ben de ulaşamıyorum. Yani cebini açmıyor, evde yok. İşi arıyorum, orada da değil.
Ben de kaç defa aradım Gülay, bir şey mi oldu bu kıza acaba?
Yok dur hemen öyle aklına kötü şeyler getirme. Bir bakalım bekle.
E nerede o zaman bu kız?
Bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Dur, Handan Hanım geldi kulübe de. Biraz canı sıkkın görünüyor. Ben seni sonra arayayım mı?
Tamam Gülay, tamam.
Bekle beni.
Müdür hanım, vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Buyur Ufuk.
Dün geceki organizasyonda içecek stoğu ile ilgili sorun yaşadık efendim. Mutfak ve servis epey karıştı.
Ya bir hafta izin alıyoruz, ortalık karışıyor baksana. Nedir problem, ne oldu?
Stoklarımız yeteri kadar fazla değil. Bundan dolayı yoğunluk olunca müşterilerimiz biraz sıkıntı yaşıyor.
Tamam, konuşacağız.
Hülya biz çıktık. Tamam tamam.
Başka bir şey dedi mi Gülay?
Yok Kaşif, bir sinir krizi geçirmiş bir onu dedi. Ah Fadime ah, sen bizi neden dinlemedin? Nerede bu kız? Kaşif kapı açılmıyor.
Ya tamam dur bir sakin ol. Gidiyoruz bakıyoruz işte dur.
Neredesin be Fadime? Aç. Heh. Hayır, öyle bir şey yaşadıysa neden söylemedi ben onu anlamıyorum. Başına bir şey geldiyse bu kızın.
Ya tamam gider bakarız şimdi ne oluyor kurban olayım dur sakin ol.
Oh. Fadime, ah Fadime, ah Fadime. Fadime aç ablam kapıyı.
Fadime aç yavrum biziz.
Fadime evdeysen aç ablam kapıyı, bak bir yüzünü görsek yetecek bize. İyi olduğunu bilelim gideceğiz.
Fadime.
Fadime aç kapıyı ablam.
Evde yok galiba ya.
Ya Gülay sinir krizi geçirdi dediydi. Bu kız bu halde nereye gider Kaşif? Fadime! Fadime kimi arıyorsun sen?
Fadime'yi arıyorum.
Kaç kere aradım ben açmadı ya.
Yavrum evdeyse telefonun sesini duyarız.
Çalıyor Kaşif. Kaşif çalıyor evde. Telefonu bırakıp bir yere gitmez. Kesin bir şey oldu Fadime. Ablam içerideyse biliyorum, aç kapıyı.
Dur bir dakika dur dur.
Aç Kaşif kapıyı. Kaşif. Fadime aç ablam kapıyı.
Ben bir çilingiri bulup geliyorum.
Tamam Fadime. Ablam aç kapıyı. Fadime iyi misin?
Usta hızlı biraz hızlı hızlı hızlı.
Tamam abi geliyorum tamam.
Kaşif abi, ne oldu? Var mı bir haber?
Telefon çalıyor içeriden ama açmıyor kapıyı hadi. Aç usta kurban olayım hadi.
Kaşif. Nerede kaldınız?
Geldik kurban olduğum geldik geldik.
Abi çabuk aç.
Açmıyor mu?
Yok hiç ses yok. Hiç ses yok abi hadi. Yok.
Hadi acele et kurban olayım acele et hadi.
Allah'ım sen esirge.